An. Çeksene beni.
Yapmadan boşuna git hadi. Döndüm dört kuleye. Yani şuradan iki bıçak. Gördün mü Masterfly gir alıp çıkamadı şunu. Restore. Ananı sikeyim, kör kestim bıçağı. Aldım şunu, aldım.
Oo, S geldi tamam.
S. S geldi, hadi hayırlı olsun.
Geliyorum.
Hadi Ali, hadi Ali.
S, gel S geldi oğlum zaten. Manyak, altta yazıyor manyak.
S geldi, biz gördük Ali.
Lan oğlum niye beni şey yapıyorsunuz? Ben niye heyecan yaptım?
<laughs> Allah Allah, S geldi diyor.
Oğlum altta yazıyor, görmüyor musun?
<laughs>
Kapatmamışsın ki aşağıyı.
Oğlum sen ka- biz gördüğümüz söylüyoruz.
Şimdi bir Shadow Piece daha alıyor. İkinci, ikinci Shadow Piece kaçtı sana.
He, şimdi ne yapacaksın şimdi?
Şimdi kaldık abi şu an bir şey yapamayız.
Hardness aldın mı Hardness?
Altan bir tekle bakalım.
Hardness aldın mı?
Yok.
Klandan tekle bakalım.
Aa, benim görev bitmiş. Bakalım ne atacak. Bakalım ne atacak. Çıt. Aha lan Dragon Bot aldım lan. Ananı satayım. <laughs> Oh mis. Hayırlı işler. <laughs> Tek atarım. Görevciye de tek atarım. Kaça? iki buçuk G B falan ya artı biri. iki yüz altmış M falan. Yine kıtladım Rex. Kıtlarız. Bereket versin. Dünyanın en güzel oyunu ya. Her yerden akıyor maşallah. <laughs>
O dua et ölmedi. İpin yok. İpin yok aga. Gel gel gel. Hadi gel bakayım gel. Gel bakayım seni kim kurtaracak gel. Kim kurtaracak oğlum sizi benden? He? Kim kurtaracak sizi benden amına koyayım?